Ne oldu biliyor musunuz? Engellendim. Karşı taraftan. Sonra bir şekilde konuşuldu, halledildi, atlatıldı. Hani sizin kavramınızda ben ikinci şansı vermemiş bir insanım ya. Verdim. Atlatıldı. Çok güzel. Bir TikToker kız arkadaşımla öpüşme videosuna şahitlik ettim. Eyvallah. Kim olduğunu tabii ki de söylemeyeceğim. O kadar kötü bir insan değilim. Yalan değil. Çok üzgünüm ama bu güvensizlik. Size değil. O ilişkiyi yaşadığınız insana güvensizlik. <clears throat> Yazılan yorumlara bakıyorum da. Allah aşkına size soruyorum. Kalbinizi hatırlıyor musunuz ya? Şu nefretten önceki kalbinizi. Diyelim ki ben bunları sakladım, yuttum, yansıtmadım. Ama şunu da mı düşünmediniz hiç? Aylardır ben karşılık vermiyorum ama karşıdaki insan kendisini sürekli bana affettirmeye çalışıyor, değil mi? Demek ki ortada büyük bir yanlış var ve bu kız bu yanlışı affetmiyor diyemediniz mi? Diyemediniz mi? Ho ho. Diyemediniz mi? Size soruyorum. Karşıdaki insan aylardır uğraşıyorsa hata kızda değildir diyemediniz mi ya? Çoğunuz diyemediniz. Kiminiz sessiz kaldı, beni anladı ama çoğunuz ne yaptı biliyor musunuz? O seviyormuş taklidi yapan kişinin yayınlarında o beni yerden yere vururken, benimle dalga geçerken, ağzımdan çıkan her cümle, yaptığım her mimikle dalga geçerken sizler ne yaptınız biliyor musunuz? Bravo! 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 Dediniz. Dediniz değil mi bana az önce? Çünkü papatyayken yapraklarımı kopardılar. Anladınız mı? Bu yüzden papatya değil, kaktüs olmayı tercih ettim. Çünkü dikenlerime dokunamazdınız. Anladınız mı? Hani dediniz ya, diken yalandır, yalanın da ikisi de battı. Bak aynı senin hareketini yaptım. Yaşanmak yaşamamaksa yaşamak yaşamaktır. Yaşamsa yaşamamak, yaşamak yaşamaktır. Nasıl hissettiriyormuş insana? Can yakıcı, değil mi? Böyle bir cümle kullanıldı bana. Peki size soruyorum.
Gerçekten aşık insan ihanet eder miydi? Etmez. O zaman ben senin aşkının mağduru olmamın hiçbir anlamı yok. Ama kötü haber. Ben mağdurdum, sen oynayandın. Ben aylarca dinledim, aylarca izledim. Şu ekranın karşısında kendi kendimi bitirdim. Üzüldüm, ağladım. Ve kötü haber. Seni savunduğum herkese haksız çıktım. Bu kadar net. Çünkü seni en yakın arkadaş dediğin insan gelip sattı. Hem de kime biliyor musun? Bana. Bana. Abi dediğin insanla sevgili oldun muhabbeti değil mi? O da Oğuz Buğra oluyor. Değil mi? Oğuz Buğra kaç yaşında arkadaşlar? yirmi dört yaşında. Ben kaç yaşındayım? yirmi bir yaşındayım. Oğuz Buğra benim neyim? Arkadaşım. Şans vermemde herhangi bir sakınca görüyor musunuz? Ben arkadaşım dediğim insana bir şans vermekte sakınca görmüyorum. Kardeş dememişim, arkadaş demişim. Duygular olabilir, duygular beslenilebilir. Şans verilebilir. Şans vermek aşk yaşamak değildir. Flört dönemidir. Bunun da altını çizeyim. Şans verilebilir. Çünkü niye biliyor musunuz? Arkadaş dediğim biri. Arkadaşımın eski sevgilisi değil. Ya da eski sevgilimin arkadaşı da değil. Ama arkadaş dediğim biri. O yüzden ona şans vermekte hiçbir sakınca görmem. Buradan beni vuramaz. Bu cümleyi sana da kurmuştum. Sahte aşklar diyarı cümlesini. Gerçek kalmak istiyorsak bırak gerçekte kalalım demiştim. Sen de hayır, sosyal medyaya yansıtmak istiyorum demiştin. Ne kadar iğrenç bir görüntüdeyim şu anda biliyor musunuz? Ne kadar kötü bir görüntüdeyim. Ben aylardır bunun savaşını veriyorum. İhanet edilen kız rolünü oynamak istemedim çünkü. Ben bunu yapmak istemedim sana. Ama sen ne yaptın? Her geçen gün çoğaldın çoğaldın üstüme geldin. Minik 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 böyle türevlerini yaptın yanına. Hepsini üstüme saldın. Yanındakileri dost mu zannediyorsun sen? Dost. <laughs> Aman ne dost. WhatsApp konuşmalarından göstereyim istiyorsan. Size burada seviyorum denilirken otuz Mayıs gecesi bana sen seni seviyorum mu sanıyorsun? Sanmaya devam et diye bir mesaj geldi. Ha bunun ardından işte yok bilmem ne flörtün var, mutluluklar, cartlar, cırtlar. Benzeri şeyler de söylendi. Ama ana cümle neydi biliyor musunuz? Size seviyorumu oynayan çocuk WhatsApp'ta bana seviyorum sanıyorsun değil mi? Sanmaya devam et diye mesaj yazdı.
Anlaşıldı mı? Sahteliklerin içindesin. Sen de sahtesin. Anladın? Ben gerçek kalmak istediğim için buraya hiçbir şey yansıtmadım. Ama sen sahte olduğun için yansıttın. Seven insan susardı arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Sevmek şu değil. Bakın, sevmek bu değil. Ya da sevmek, göstereceğim bir saniye, bir saniye. Her şey artık ortaya çıkıyor yani. Sevmek bu değil. Bunları aynaya çarpmak hiç değil. Anlaşıldı mı? Sevmek onları o kutuda gizli tutmaktır. Anlaşabildik mi? Şov yaparak aynaya vurup like almak değildir. Benim yaptığım gibi kutuda saklamaktır. Ama gerçeklik budur. Sahtelik değil. Devam mı? Ben ona bu sesle en iyi yerlere gelirsin dediğimde hayır ben seninle olmak, ben seninle yürümek istiyorum, seninle video atmak istiyorum diyordu. Ben de diyordum ki sen kendin ol, benle anılma, kendin ol diyordum. O da arkadaşlarına gidip diyordu ki bir milyonluk kız buldum, üzerinden prim yapacağım. Nerede sevmek, nerede aşk, nerede o muhteşem büyülü sözcükler? Yok değil mi? Hepsi yalan oldu gözünüzde şu anda. üç yüz altmış derece döndü şu an değil mi her şey kafanızda? Geliyorum diğer gerçeğe. Abisi dediği insanla sevgiliyi yapıştırdın. Sonra ne yaptın? Sonra ne yaptın? Benim arkadaş dediğim insanla, neyse bu benim hakkim, hakkim değil. Bu benim haddim değil. Bunu kendiniz açıklarsınız. Ben konuşmuyorum. Ben kimse masum değil dediğimde dediniz ki sen de masum değilsin. Ben zaten masumum demedim. Benim ama hatam neydi biliyor musunuz? Söyleyeyim. Sevmekti. Benim hatam sevmekti. Ve bunu özel bilip yansıtmamaktı. Ama ben aylardır bunca hakarete, dalga geçilmeye, aşağılanmaya, yerden yere vurulmaya rağmen sustum, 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 sustum. Değil mi? Ama sonra ne oldu? Ben de insanoğluyum. Benim de sabrım taştı. Videoyu geçtiğimiz günlerde gözüme böyle tutarak tekrardan izlettiler.
O kadar acı şeyler söylüyor ki o senin dostum dediğin insan. O kadar kötü şeyler anlatıyor ki o dost dediğin insan. Ama aslında kötü şeylerden kastım senin yaptıkların. Senin Buse'ye yaptığın neydi derken, Buse beni gayet seven bir kızdı arkadaşlar. Hatta Canlarla çektiği videoda çıkıyor, diyor ki ben Cemre'yi çok seviyorum, gerçekten çok karakterli, şöyle böyle. Ama ne hikmettir ki bana ihanet olayını anlat, bana ihanet olayı anlatıldıktan sonra, bir şeyler bittikten sonra tekrardan arkadaş olup, o ikisi tekrardan arkadaş olup bana düşman oldular. Sonra YouTube videosunda bir kere salladı sustum, iki kere salladı sustum. Ne oldu? Üçüncüde çıktım da şu bardağa baktım diye kötü mü oldum? Sen şu an yanında hani her gün video attığın kız arkadaşın var ya, onun namusuna kadar laf etmiş bir insansın. Bana bunları nasıl söyleyebiliyorsun? Ha? Aa, kötü içecek. İçinde kötülük var. Dedim diye mi yanlış oldu? Sen insanların namusuna kadar bu yayınlarda açtın, döktün. Yeri geldi oyunlar oynadınız. Birlik oldunuz, oyunlar oynadınız. Masum rolü yapıp insanlarla arkadaş oldunuz. Sonra arkasından vurdunuz. Sonra yetmedi mi? Sonra gittiniz tekrar dost oldunuz. Siz ne biçim insanlarsınız Allah aşkına ya.